İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun davasında yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor değerli izleyiciler. Ee, İmamoğlu'nun avukatı Kemal Polat, savcı Furkan Okundan'ın cezayı az bulduğu gerekçesiyle istinafa gideceğini açıkladı.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'na Y S K üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle verilen hapis cezası sonrası savcı Furkan Okudan cezayı az bularak istinafa gitti. Savcının dört yıl veya üzeri bir hapis cezası isteyebileceği iddia ediliyor. İmamoğlu'na verilen ceza üç yıldan az olduğu için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hapse girmeyecek. Yargıtay cezayı onarsa cezaevine girip çıkacak. Belediye başkanlığı ve C H P üyeliği düşecek. Ancak ceza arttırılırsa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın hapse girmesi söz konusu. Davanın istinaf ve temyiz aşaması bitip karar kesinleşirse ceza İmamoğlu'nun iki bin yirmi üç seçimlerindeki olası Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla iki bin yirmi dörtteki belediye başkanlığı adaylığı engelleniyor. Diğer yandan kararı veren hakim Mehdi Komşul hakkında iki bin on beş yılında H S Y K tarafından cinsel taciz suçundan soruşturma yürütüldüğü ortaya çıktı. Soruşturma Komşul'un mahkemesinin yazı işleri müdürünü ve katibini taciz ettiği iddiasıyla H S Y K tarafından başlatıldı. Bu kapsamda ifadesi alınan bazı çalışanlar Komşul'un duruşma salonunda karar yazdırırken kürsünün altından uygunsuz hareketler yaptığını iddia etti. Ayrıca Komşul'un yazı işleri müdürü ve katibiyle yakınlaşmak için onlara Kur'an hediye ettiği de soruşturma sürecine yansıdı. Söz konusu soruşturma delil yetersizliği gerekçesiyle otuz Haziran iki bin on beş tarihinde işlemden kaldırıldı. İmamoğlu'nun ceza aldığı dava ile ilgili yeni gelişmeler yaşanmaya devam ederken kararı ilk duyduğu anların görüntüsü de ortaya çıktı. İmamoğlu ve Akşener kararı öğrendikten sonra hukukçuların değerlendirmesini dinledi.
Ee, şimdi hukuk olarak Bahadır bakınca ne oluyor? Şimdi bunun anlamı ne?
Vermiş bence.
Ne bunun manası?
elli üç dahil, yasaklamada dahil yani.
Ceza
Yani iki yıl yedi ay yasaklama dahil.
İstinafı kesinleşirse siyasi yasaklamayla gelir Sayın Başkan.
Ha, bir buçuk yılı var bu işin de ben şey soruyorum ben şimdi. Sadece hukuki olarak bana söyle. Ee, ne bu?
Şu anda hüküm giydi Sayın Başkan ama kesinleşmeden bitmiş, vermiş.
Bitti mi? Hayır, şimdi hakim vermiş mi bunu? Tamam, tamam.
İki yıl yedi ay vermiş.
İlk tepkileri ise yeni başladı diyerek birbirlerine sarılmak oldu.
<laughs> Yeni başladı.
Yeni başladı. Yeni başladı. Yeni başladı.
İmamoğlu'na destek için Saraçhane'ye gelen C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu on bir madde halinde düşüncelerini sıraladı. Kitleye seslenen Kılıçdaroğlu hiç endişe etmeyin, iktidar olacağız dedi.
Endişe etmeyin. İktidar olacağız. Hiç endişe etmeyin. Bugün bizi buraya getiren yaşadığımız adaletsizliktir. Ama hepinizin huzurunda söz veriyorum, adalet ya gelecek ya gelecek. Adalet dağıtacak olan kişi, yani yargıç, hukukun üstünlüğü ve vicdani kanaatine göre karar vermek zorundadır. Bu yapılmadığı takdirde adaletsizlik olur. Üç, adaleti dağıtacak kişi kralın sofrasına, sultanın sofrasına, sarayın sofrasına asla oturmayacak. Çünkü sofraya oturan alimin verdiği fetva yanlıştır ve doğru olmaz. Milletin iradesine bugün darbe vurulmuştur. on altı milyon İstanbul'un iradesine bir yargıç aracılığıyla darbe vurulmuştur. Biz milli iradeyi yeniden ama yeniden inşa edeceğiz. Adalet artık temel bir Türkiye sorununa dönüşmüştür. Çünkü sokakta herhangi bir vatandaşa sorun, bu ülkede adalet var mıdır diye, emin olun büyük bir kısmı bu ülkede adalet yoktur diyecek. Ama bizler, ama bizler altılı masa olarak adalet konusunda kararlıyız ve adaleti bu ülkeye mutlaka ama mutlaka getireceğiz. Bugün Türkiye'de hiç kimse kendisini güvende hissetmiyor. Hukukun üstünlüğü değil, üstünlerin hukuku var. Dayısı olana kimse ses çıkarmıyor ama bir genç tweet attığı zaman sabahın köründe kapısı çalınıyor ve gözaltına alınıyor. Bu manzarayı bitireceğiz. Hiç endişe etmeyin. Asla ve asla bir daha bu manzaraları yaşamayacaksınız. Zulmün artsın ki tez zeval bulasın. Evet, zulüm var. Bugün mü var? Hayır. Öteden beri bu ülkede bir zulüm var. Milletvekillerimiz tutuklandı. Gazeteciler tutuklandı. İstanbul İl Başkanımız da siyasi yasak kapsamına alındı. Milletvekillerimiz hapse atıldı. Dolayısıyla bu tablo zulmün arttığı bir tablodur. Bu da yakında zeval bulacaklar demektir ve onları göndereceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında verilen karar asla ve asla kabul edilemez. Toplumun vicdanını yaralamıştır. Toplumun vicdanı kanama, kanamaktadır. Şunu herkes çok iyi bilsin. Ekrem Başkan hakkında verilen karar bize bir birimlik dahi geri adım attırmayacaktır. Açık ve net ifade edeyim. Hiç kimse, hiçbir güç Ekrem İmamoğlu'nu İstanbul'a hizmet etmekten alıkoyamaz. Göndereceğiz, göndereceğiz.
Adaletsizliği kural haline getirenleri göndereceğiz. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenleri göndereceğiz. Milli iradeye darbe yapanları göndereceğiz. Yargıyı itibarsızlaştıranları göndereceğiz. Hiç endişe etmeyin. Altılı masa kararlı, bu ülkeye huzuru ve bereketi getireceğiz. Adaleti getireceğiz. Asla başınızı öne eğmeyin. Önümüzde altı ay kaldı. Geliyoruz. Siz de haykırın. İktidar, iktidar, iktidar. İktidar olmak için geliyoruz. İktidar olacağız.